8 Nisan 2020 İslam Felsefesi Tarihi dersinde İbn Rüşd'teyiz. Geçen haftalarda felsefe ve din ilişkisini ve tevil konusunu ele almıştık. Bu haftada Gazali'nin filozoflara yönelik eleştirilerinin İbn Rüşd tarafından nasıl görüldüğünü müzakere etmek istiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada temel tartışmalarımız neydi? Gazali'de işlemiştik alemin kıdemi, Allah'ın bilgisi ve cismani haşir konusu. Bu konularda Gazali filozofları tekfir ediyordu. Bu konuyla ilgili de İbn Rüşd Tutarsızlığın Tutarsızlığı, Tehafütü't-Tehafüt adlı eserini ortaya koyuyor. Buradaki tartışma aslında İbn Rüşd'e göre akademik ve ilmi açıdan gitmiyor. Bu nedenle de usul açısından Gazali'nin eleştirilerini baştan reddediyor zaten. Yani bu tartışma olacaksa eğer bir insanın belli bir düzlemde, belli bir kavramsal terminolojide uyuşması gerektiğini söylüyor. Biz de hep onu söylüyorduk. Kavramsal altyapı ve usuldeki bir yöntem ortaya konulması ve bütüncül olarak da kuramın teşekkül ettirilmesi. Şimdi biz usul açısından İbn Rüşd nasıl ele almış ona bir bakalım. Ondan sonra yine müzakere edelim. Şimdi Tehafütü Tehafüt'te diyor ki İbn Rüşd, belli durumlarda olduğu kendiliğinden bilinen bir şeyin bu durumda bulunmadığını ileri süren bir kimse aradaki ayrılığı ortaya koyacak bir kanıt bulamaz. Çünkü her kanıt ancak birbirine karşıt iki zümrenin birleştikleri bir takım öncüllerle açıklanabilir. Şimdi biz bir kanıtı anlamak istiyorsak o kanıt üzerinde ortak bir kanaatimizin olması lazım ki onun üzerine müzakere edebilelim. Eğer biz ortak bir kanaate ulaşmamışsak zaten orada bir tartışma söz konusu değil. Orada konuşmanın da bir anlamı yok. Eğer karşıtlardan biri ötekinin ileri sürdüğü her kanıtın aksini iddia ederse tartışma yolu kapanmış olur. Güncel tartışmalara bakarsanız aslında tartışma yok. Çünkü tartışmanın arka planında epistemolojik bir takım birikim olması lazım. İnsanların ortak kavramlar, ortak sistemler üzerinde konuşması lazım ki tartışabilelim. Dolayısıyla onların güçlükleri çözümlemeyi terk ettiklerinden dolayı eğitilmeleri gerekir. Yani siz önce tartışacaksanız karşınızdakini belli bir düzeye getirecek eğitim vermek zorundasınız. Yoksa inatlaşmadan başka bir şey çıkmaz diyor İbn Rüşd. Bir kimse kendinden bir şeyin kendisinde bulunan bir şüpheden dolayı kendiliğinden bilinmediğini ileri sürdüğü takdirde ise onun bu şüphesinin ilacı vardır ki bir eksiklikten dolayı kendinden bilinen bir şeyin bulunabileceğini kabul etmeyen bir kimseye gelince bu kimseye bir şey anlatmanın imkanı olmadığı gibi onu eğitmenin de bir imkanı yoktur. Arkadaşlar kendiliğinden bilinmesi gerekenleri kabul etmeyen insanları İbn Rüşd diyor ki bunları eğitmeyle de uğraşmayın diyor. Bunlar iflah olmazlar diyor. Çok net bir şekilde bir kere hikmete zihni açık olmayanın, fikri muhakeme kabiliyetini geliştirmek istemeyenin, felsefi eğitimi ya da bu tür tartışmalara girmesinin manasının olmadığını söylüyor. Niye? Çünkü insanlara en üst metinleri okutuyoruz, diplomalar veriyoruz. Fakat muhakeme kabiliyeti olmadıkları için en basit düzeyde temel fikri muhakemeyi yapacak şeyleri ortaya koyamıyorlar. Yani bu kitabı okumakla da aslında değil. Yani kitabı okuduğu zaman kitabı analiz edecek bir yönteminin olması gerekiyor. Yani usul açısından bu kitapta anlatılmak istenen, bu eserde anlatılmak istenen temel problemlere ne yapması lazım? Vukufiyet kesbetmesi lazım. Eğer bunu yapmadığı zaman işte İbn Rüşd'ün de söylediği üzere bu kişiyle tartışmak anlamsız hale gelecektir diyor. Şimdi Gazali Tehafütü'l-Felasife adlı eseri nitelerken bu kitabı Tehafütü'l-Felasife değil, tek başına tehafüt desek daha uygun olur diyor. Çünkü filozofların tutarsızlığı değil de diyor. Kitabın adı başlı başına zaten tutarsızlık diyor. Onun için yöntem açısından yapılan bir hatadan dolayı bu kitabı İbn Rüşd tehafüt olarak nitelendirmenin daha uygun olacağı kanaatine ulaşıyor arkadaşlar. Şimdi burada Faslu'l Makal'den de bir hususa değinmek istiyorum. Özellikle tevil ile ilgili hususların sadece Burhan kitaplarında olması gerektiğini söylüyor İbn Rüşd. Yani bizler bir konuyu tartışırken bu konuya hazır bulunuşluk düzeyi olmayan insanlara söylersek eğer bunu, karşımızdaki insanın yaşayacağı sıkıntıdan da sorumlu olmuş oluruz. Çünkü bilgili insan, bilen insan, aydın kişi önden bir takım şeyleri görebilen kişidir arkadaşlar. Bu nedenle de Gazali'nin yaptığı gibi şiiri, hatabi, cedeli yöntemler kullanılmışsa bu hem dine hem de şeriata karşı işlenmiş bir hatadır diyor. Yani dinin istediği de bu değildir diyor. Çünkü din insanlara hitap ederken burhan, hatabi kıyas ve cedeli kıyasla hitap eder ve herkese anlayacağı dille bunları aktarır. Ama sen tutup da herkese anlayacağı dille aktaracağın şeyleri toptan ve yeterli alt düzeyi, altyapıyı sağlamadan aktarmaya kalkarsan karşındaki insanların yaşayacağı bocalamaları da hesaba katmak zorundasın diyor. Ve Gazali yine eleştirilerini yöneltiyor. Diyor ki herhangi birine tabi olmamış. Aksine eşarilerle eşari, sufilerle sufi, filozoflarla da filozof olmuştur diyor. Ve burada da Müslümanların önde gelen alimlerine düşen görev bu ilmi içeren kitapları ilim ehline açmak gerektiğidir. Yani bir meseleyi tartışıyorsak eğer bu meseleyi tutup da bu meseleden haberdar olmayan, altyapısı olmayan, olayın künhüne vakıf olacak bir seviyeye gelmemiş kişinin önünde müzakere etmek o kişiyi ifsad etmekten başka bir şey değildir diyor. Şimdi Burhan kitaplarını anlamayanlar ilmi faziletten yoksundurlar, düzensiz okuma yapmışlardır ve ona ehil olmayan birinden almışlardır. Şimdi bu üç husus Burhan kitaplarının ne zaman okunacağını bize gösteriyor arkadaşlar.
Ama bunlardan dolayı da Burhan kitaplarını yasaklamak, dinin davet ettiğini yasaklamak anlamına gelir. Yani Burhan kitaplarını yasaklamak değil, Burhan kitaplarını anlayacak bir sistemde insanlarımıza bunları aktarmamız gerekiyor. Öyleyse dine göre insanlar üç sınıftır. Yani İbn Rüşd sınıf sınıf insanların bilgileri, vukufiyet ve ilim noktasında vakıf olacağını söylüyor. Şimdi bunlardan ilki asla tevili bilmesi mümkün olmayanlar, ikincisi cedeli tevile hakim olanlar, üçüncüsü de yakini bilgiye vakıf olacak bir altyapıya sahip kimseler oluyor. Ve bu nedenle de biz bir bilgiyi açarken karşımızdakinin düzeyini ve onun algılama kapasitesini, kavramsal altyapısını hesaba katmak zorundayız. Son noktaya daha da temas etmek istiyorum burada. Özellikle Gazali'nin filozofların alemin kıdemi ve Allah'ın bilgisi meselesiyle ilgili söylemlerinden hareketle ve bizde de çok tartışma konusu yapılan kader konusundaki tartışmalarda göz önünde aldığımız zaman İbn Rüşd hiçbir şekilde fiziksel kanunların merkeze almayan, hiçbir şekilde fiziksel kanunların merkeze almayan insanların aslında sünnetullah'ı da anlamamış olduğunu ifade ediyor. Yani eğer Tanrı tasavvurumuzu bu şekilde bir yapının içerisine kurgularsak eğer, o zaman nasıl bir sorunla karşılaşırız bunu da kitabında ifade ediyor. Kelamcıların varlıktaki karşıt niteliklerinin aynı ölçüde mümkün olduklarını, fail konusunda da aynı şeyin söz konusu olduğunu ve bu karşıt özelliklerden birinin ancak failin iradesiyle belirlendiğini kabul etmeleri halinde ne sürekli olarak ne de çoğunlukla onun iradesi için sabit bir ölçü bulunmamaktadır. Bu nedenle kelamcılar kendilerine yöneltilen bütün bu çirkin ithamlara layıktırlar demiş. Çünkü kesin bilgi bir şeyi olduğu gibi bilmektir. Eğer gerçekte alıcı ve yapıcı için iki karşıt şeyin imkanından başka bir şey yoksa, göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir süre için bile kesinlikle hiçbir şeyin değişmez bir bilgisi bulunmamakta demektir. Çünkü biz böyle bir faili ülkesinde bir benzeri daha bulunmayan, en yüksek güce sahip, başvuracağı veya tabi olacağı bir yasa ve gelenekte bulunmayan zalim bir hükümdar gibi varlıkları zorbalıkla yöneten biri olarak düşünmekteyiz. Aslında burada kötülük problemine değiniyor. Eğer biz Tanrı tasavvurumuzu sünnetullah çerçevesinde, yani yeryüzündeki fiziksel gerçeklik dışına taşırsak eğer, hiçbir şekilde kural ve kaideye bağlı olmayan ve kendisinden her türlü şeyin beklenebileceği bir varlık tasavvuruna ulaşmış oluyoruz. Halbuki Allah adildir. Ve Allah her şeyi en düzgün bir şekilde ve ölçü üzerine yaratmıştır. Bundan dolayı da bu tasavvurun kelamcılar tarafından söylenmesinin kendilerinin her türlü ithama maruz kalmalarına sebep olduğunu söylüyor. Aslında bu hükümdarın fiillerinin doğal olarak bilinmemesi gerekir. Eğer ondan bir fiil ortaya çıkarsa bu fiilin her an için varlığının sürekli olması da doğal olarak bilinmez diyor. Yani biz şunu idrak etmeliyiz İbn Rüşd'ü okurken. Öncelikle dini olarak getirilen Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz üzerinden getirdiği mevizatin lil muttakin dediğimiz sakınanlar için öğüt olan, rehber olan kitapla yeryüzündeki bütün yaratılış süreci aslında aynı düzlemde ele alınması gerekiyor İbn Rüşd'e göre. Biz burada bunları birbirinden ayrı, birbirine aykırı gerçeklikler gibi kabul edersek aslında varlığın hakikatine de aykırı davranmış oluyoruz. Çünkü Tanrı bilgisiyle yaratan, yarattığını bilen ve bunlar arasında bir tezat ortaya koymadan hepsini bir ahenkle, bir uyum içerisinde ilerleten bir süreci ortaya koymuştur. Onun için bizim bilgi tasavvurumuz Tanrı tasavvurumuza, Tanrı tasavvurumuz da yaşamımıza etki ediyor. Eğer yanlış bir Tanrı tasavvuru üzerinden sistemimizi kurgularsak işte bugünkü yaşadığımız problemlerle karşı karşıya geliyoruz. Eğer Kur'an'daki tasavvuru doğru anlamlandırırsak, fiziksel gerçekliği doğru anlamlandırırsak o zaman biz de doğru bir tasavvura erişme imkanına sahip oluyoruz. Bu haftaki konumuzla beraber İbn Rüşd'ü bitirmiş olduk. Haftaya İbn Haldun üzerinden müzakerelerimize başlayacağız. Ve İslam Felsefesi Tarihi dersinde İbn Haldun'un felsefe, tarih, tasavvuru ve tasavvuf ile ilgili görüşlerini çok yönlü bir şekilde müzakere ederek devam edeceğiz. İyi günler diliyorum arkadaşlar.